Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir şey göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz beyaz bobin Delta Pulse IB1 videolarından tanıdığınız DD Pulse İndüksiyon Dedektör bobini. Yani Delta Pulse IB1'in bobini. Burada gördüğünüz ise bizim dedektör kullanıcılarımızı, bizim müşterilerimizin bildiği, videolarımızı izleyenlerin tanıdığı Delta Pulse 3S Plus modelinde kullandığımız mono bobin. Arkadaşlar bugün size göstereceğim şey Delta Pulse IB2. Bu dedektör DD bobinle de mono bobinle de aynı şekilde aynı seviyede toprak ayarı yapabiliyor ve hiçbir şekilde toprağı görmüyor. Yani toprağı aradan çıkartıyor. Şimdi bunu size göstermek istiyorum. Bunun için her zaman benim kullandığım 1 gramlık altın, bunu artık tanıyorsunuzdur. Bu bir kuruştan biraz ufak 1 gram ağırlığında bir altın. Bu taşları da artık tanıyorsunuzdur. Benim testlerde sürekli kullandığım taşlar. Önce dedektörümüzü açacağız. Bu taşları ve toprağı ayarsız bir şekilde çalıştıracağız ve bu taşları ve toprağı algıladığını göstereceğiz. Yani standart bir pulse indüksiyon monobobin dedektör şeklinde çalışacak. Tabi otomatik tüne özelliği olan dedektörlerde biliyorsunuz algılar, böyle durumlarda algılama meydana geldiği zaman algılar ve bir süre sonra susar. Biliyorsunuz ki monobobinli pulse dedektörlerde bu yüzden dolayı bobinin yere mesafesinin bozulmaması beklenir. Üretici böyle bir şey ister. Delta Pulse IB2 modelimizde, yani bu dedektörde böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. DD bobinle birebir aynı çalışıyor. Yani bobinin yere mesafesindeki değişme, mineral seviyesindeki değişme, taş, toprak hiçbir şey fark ettirmiyor. Yani alette biz otomatik toprak ayarı yaparak dedektörü minerali susturmuyoruz. Ya da toprağı değersiz olarak görüp aletin değersiz şeye ses keserek, susarak toprakta bir şeyleri görmesini engellemiyoruz. Arkadaşlar biz taşı toprağı aradan çıkartıyoruz. Fark ne diyecekseniz, aletin değersiz dediği bütün metallerde eğer dedektörü değersiz dediği şeyi susturursanız bu alet monobobinde onu görmez hale gelir. Bronzu göremezsiniz, toplu parayı göremezsiniz, gümüşü göremezsiniz, alüminyum vesaire bunların hiçbirini göremez hale gelirsiniz. Hatta ve hatta altın paralarında eskilerini göremezsiniz. Hele biraz büyükse hiç göremezsiniz. Bir tek bilezik görürsünüz. Bu dedektörde böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Bu dedektör monobobinde, bu yeni geliştirdiğim teknoloji monobobinde toprağı tamamen aradan çıkartıyor. Değersiz metalleri de algılıyor, değerli metalleri de algılıyor. Yani dolayısıyla yaptığı iş toprağı aradan çıkartmak. Toprağı susmak, toprağa ayar yapmak, toprağı işte sıfırlamak falan değil. Toprağı aradan çıkartıyor bu teknoloji. Şimdi öncelikle dedektörümüzü bir çalıştıralım ve bu taşa ve toprağa ayarsız bir şekilde öttüğünü gösterelim.
Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda alet toprağa ayarsız, toprağa ötüyor. Bir de taşlarımıza bakalım. Ne kadar mineral taşlar olduğunu görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar taşa bir ayar yapalım. Arkadaşlar taş gitti. Toprak gitti. Bakın. Bir ses değişimi bir şey yok. Taşı toprağa gitti. Şimdi parayı koyacağımız yere bakalım. Burada bir algılama var mı diye. Arkadaşlar burada da bir algılama yok gördüğünüz üzere. Şimdi 1 gramlık altınımızı koyalım. 1 gramlık altınımızı koyduk. Onun üzerine birinci taşımızı koyuyoruz. Şöyle kalınlığını da gösterelim. Şöyle birinci taşımızı koyduk. Onun üzerine ikinci taşımızı da sürükleyelim. Biraz ağır. İkinci taşımızı da koyduk. Şimdi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bakın arkadaşlar. Toprakta herhangi bir ötme yok. Gelelim. Arkadaşlar dikkat ediyor musunuz? Seste bir değişim yok. Seste bir değişim olmaması ne demek biliyorsunuz değil mi? Toprak silinmiş durumda. Şurada 50 santimde 200 mililitrelik kola kutusu var. Arkadaşlar bakın. Toprak, taş, sesteki değişim olmamasını fark edebiliyorsunuz değil mi? Toprak, taş, altını koyalım. Altını koyduk. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Toprak. Gezelim. Evet. Şurada 50 santimdeki kola kutumuza bir daha gidelim. Bu 50 santimdeki kola kutusu.
Delta Pulse IB2. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu dedektörde 35'lik DD bobin, 45'lik mono bobin vereceğiz. Butonla toprak ayarı yapılıyor. Ön sipariş alımlarımız başlamıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmazsanız memnun oluruz. Mümkün olduğunca sosyal mecrada videolarımızın paylaşılması size daha iyi ürünler sunabilmemiz için bize olanak sağlıyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.